Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Tuzla'dan devam ediyoruz efendim. Tekno Elektromekanik Mühendislik adlı firmaya sizler için konuk olduk. Yanımızda firmanın yönetim kurulu başkanı Sayın Naci Sivri bulunuyor. Şimdi çalışmalar hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba.
E, merhaba Hülya Hanım. Çalışmalar elbette.
Sizi biraz tanıyalım lütfen.
E, yirmi yedi yıllık bir firmayız. E, temiz oda sistemleri, yüksek biyogüvenlik tesisler, kuru oda e, ve ultraviyole sterilizasyon sistemleri konusunda çalışıyoruz. Alanında e, Türkiye'de önde gelen bir e, firma olduğumuzu düşünüyorum.
Evet.
Türkiye dışında çevre ülkelerde de değişik çalışmalarımız var. Ee, ana üretim alanımızda farklı temiz oda sistemleri, kuru oda ile ilgili belli uygulamalar, hava duşları, hava tünelleri, şişme contalı yani pnömatik contalı gaz sızdırmaz sistemler, hidrojen peroksit buharlı sterilizasyon sistemleri ve ultraviyole sterilizatörler var.
Peki hangi alanlarda kullanılıyor bunlar?
Ee, özellikle elektronik sanayi, savunma sanayi, ilaç ve kimya sanayiyle e, ve yüksek biyogüvenlikli tesislerle ilgili çalışmalarımız var.
Evet. Peki çalışmalarınızda nelere dikkat ediyorsunuz? Ee, özellikle de titizlik gerektiren çalışmalar bunlar.
E, kesinlikle doğru. Yapılacak küçük bir hata birçok uygulamamızda can kaybıyla veya çok ciddi problemlerle sonuçlanabilecek e, uygulamalar yapıyoruz. Dolayısıyla öncelikle mühendislik çalışmalarının son derece titizlikle yapılması gerekiyor. Bu çalışmalar doğrultusunda imalatları gerçekleştiriyoruz. Daha sonra sahada montaj, devreye alma işlemleri ve uluslararası sertifikasyon işlemleriyle çalışmalarımız tamamlanıyor.
Peki mobil araçlarda ne tür uygulamalar yapıyorsunuz?
E, mobil e, ve yüksek biyogüvenlik seviyeli özel e, laboratuvar tasarımlarımız var. Bu tasarımların sonuncusunu TÜBİTAK TEYDEB destekleriyle gerçekleştirdik. E, herhangi bir e, salgın e, ihbarı durumunda, şüpheli durumda yerine giderek anında teşhis ve inceleme yapacak, tedbirlerin alınmasını sağlayacak e, sistemler ürünlerimizden biri.
Tabii alanında uzman kişilerle çalışıyorsunuz Naci Bey.
E, kesinlikle.
Biraz bahseder misiniz ekibinizden?
E, şöyle çok farklı disiplinleri bir araya getirmek zorundayız. E, dolayısıyla mekanik, elektrik, e, bilgisayar ve otomasyon konusunda uzman arkadaşlarımızla çalışıyoruz. Bunların e, sadece diplomaların olması, yetişmiş olmaları yeterli olmuyor maalesef. Belli bir adaptasyon süreciyle toparlamaya çalışıyoruz.
Evet. Ee, peki şu anda e, sektör ne durumda, nereye gidiyor? Biraz bunları da sizden dinleyelim.
E, temiz oda sektörü yıllardır sürekli gelişim içinde. Çünkü teknoloji geliştikçe daha temiz alanlarda daha kritik ürünler yapılması zorunluluğu doğuyor. Aynı şekilde mikrobiyolojik üretimler uygulama alanına girdikçe sadece temiz oda şartları yetmiyor. Bunlar sterilizasyon sistemleri, sızdırmazlıklar vesaire çok daha ileri talepler ortaya çıkıyor. Aynı şekilde savunma alanındaki gelişmeler bizleri yeni sistemleri geliştirmeye zorluyor.
Peki şu anda devam ettiğiniz ya da başlayacak olduğunuz projeleriniz neler?
Değişik projelerimiz var. Mesela yurt dışında Makedonya'da önemli bir temiz oda projemiz var. Burada savunma sanayi ile ilgili birkaç projemiz var. Yakınlarda başlamayı ümit ettiğimiz Doğu Anadolu Gözlemevi ile ilgili bir şartlandırma e, projemiz var. Onun dışında e, diğer ilaç ve biyogüvenlikle ilgili işlerimiz devam ediyor.
Evet.
Naci Bey, buradan sonra izleyicilerimize yeni yıl mesajınızı da alalım.
Ha. Yeni yılın ülkemize, e, tüm insanlığa e, sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini, Covid'in artık unutulmasını bekliyorum, ümit ediyorum.
Biz de size katılıyoruz ve size ve ekibinize başarılar diliyoruz efendim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.